Seni sevmek önemliydi. Sırf bunun için işe aldığım cümleleri taze kelimelerle besliyordum, tüketiyordum sıfırı. Annem bana kızıyordu artık. O zaman anlamıştım. Seni sevmek yalnız kalmaktı. Yan yana uzanan iki mezar sessizliğiydi seni sevmek. Bıçak ucundaki ışığı gözüne sürüp, dalıp şehrin kalbine nereye gideceğini bilmeyen bir serüven kısrağıydı bazen. Bazen de şiddet görmüş bir ülke gibi dünyanın kalan parçasına kırgın bakan gözaltı morluğuydu bir kadının. Seni sevmek, itiraz etmekti o zamanlar. Yanlış yerlere büyüyen çocuklar vardır bilirsin. Bir absürt abidesi gibi yanlış yerde duran aşklardan doğan çocuklar. Öfke gibi bakarlarken etrafına, günah çıkarmayı unutmuş bir papaz şaşkınlığında birbirine çarpan dünyaların ortasında seni beklemeye benzeyen, yasaklı konuşmalardan doğan tek nota, tek ses, tek nakaratta kalan çocuklar. Ah bu sosyolojik vakalar deyip gülmekti bütün bunları. Seni sevmek, anlamaktı. Çoğalmaktı avuçladığın suyu içine çekerek bir okyanus gibi. Sevdasına kılıç çeken sarhoşların sabahına uyanmaktı. Seni sevmek önemliydi. Uyutmuşsa seni bir şiir kitabı kanepede, gecenin ortasında rüya kadar hafif rüzgarlar geçiyor demektir. Akciğerimde duman, kırık bir cura gibi inlerim anne sandığım saza. Bunun içindir ki yanlış yoldan dönmekti seni sevmek. Bir ülkeye bakarken uzak duruyorsun ya benden. Seni sevmek çok ulusluydu işte şu diyarı gurbette. Yastığı olmayan nehirler içinde samanyolunu izleyen kütük halimdi. Barajlarına takılan başka ellerdeki yüzün. Neyse ki alışıyorum uykusuzluğumda seni sayıklamaya. Kaldırımlarda yürüyorsun mesela. Arnavut kaldırımları. Bastığın her taşa bırakarak en sevdiğim parfüm kokusunu.
Anlamaktı seni sevmek. Baharın gelişini hissetmek gibi anlamak. Lorca'nın Maria'sını sevdiği gibi Özgür Solome'ye tımarhanede el sallayan Nietzsche, ölüsüyle yan yana uzanan Zevik, yani bir bulut kadar ıslak akan gökyüzünü görmekti seni sevmek. Çok önemliydi. Dalarsın karşı duvara yaslanmış resimlere birden. Birden duvarda bir boğaz, boğazda mavi balıklar ve nazar boncuğu gibi İstanbul. Renk renk Ermenistan şarkılarına açılan kapılar. Yahuda'nın pişmanlığını gösteren tablolar. Kıvrak bir kalçaya tutulan alkışlar arasında ağlamasını erteleyen çırak kız. Seni sevmek, anlamaktı tüm bunları. Su ve ateş gibi birbirini aynı anda öldüren iki doğa elementiydi. Suyun da bir canı var, ateşin de diyen şairlerin yanında büyüdüm bilirsin. Hepsi bundan ibaret canım. Fotoğrafçılar gül dediklerinde bana görmediler yüreğimdeki diken acısını. Bunun için seni sevmek çok önemliydi.